Herkese merhaba. Herkes için ekonominin 100. programıyla yine birlikteyiz. Biliyorsunuz adettir Dalia demek. İtalyanca kökenli bir kelime. En çok futbolda kullanıyoruz. İşte 100 gol atıldığı zaman, 100 maç olduğu zaman ve benzeri. Bunun kökeni de işte İtalyanca'ya dayanıyor ve genellikle belirli bir, belirlenmiş genelde 100 olan sayıya geldikte sayın kolaylığını sağlamak için Dalia Dalia denmesiymiş. Hani hep büyük de kökenini bilmiyorsanız diye bu programda böyle bir küçük bir başlangıç yapayım istedim. Ee, biliyorsunuz şimdiye kadar programlarda sadece iki boşluğumuz oldu. Bir evlendiğimizde bir de geçtiğimiz haftaki gecikmeli balayımızda. Şimdi bu hafta konumuz şu olacak. Bunu bir yere bağlayacağım niye söylediğimi. Ee, Merkez Bankaları haftasındayız. Ee, ciddi bir e, yoğunluk var bu hafta. Her Merkez Bankası toplantısı yurt içine ve yurt dışına bu kadar ilgi çekmiyor. Ee, bunlardan biraz bahsedeceğiz ama bu biraz... Ee, seçimlerin son gününü anımsatıyor yani seçim olduğu gün anket açıklamak yasak bilgi yok yeterince ama işte bir programlarda yapılması lazım propaganda da bitmiş bunun gibi biz de şu anda akşam Fed'in ne yapacağını yarın Cumhuriyet Merkez Bankası ne yapacağını bilmiyoruz ama bunun üzerine belli değerlendirmelerde bulunacağız. Ee, bir de dediğim gibi e, bu neredeyse aralıksız yüz program oldu. E, bu programın neticesi de ben de bu sefer sizlere bir dönüş yapacağım. Hatta e, bu tatil boşluğunda ara ara yazmış olduğunuz, sadece bu YouTube'dan değil, diğer for, e, kanallar aracılığıyla yazmış olduğunuz yorumlara da baktım. Benim de sizlerle ilgili ciddi e, eleştirilerim olacak. Yani bu tek yönlü bir ilişki değil. Çift yönlü kurulması gerekiyor. Biraz da onları konuşacağız. Ama önce reytingin daha çok olan, sadece odaklandınız. ve bu yüzden de benim büyük hayal kırıklığı hissettim. piyasalardan bahsedelim. E, evet. Bildiğiniz üzere yarın e, ABD... Düzeltiyorum bu akşam ABD Merkez Bankası saat 9'da kararını açıklayacak. Saat 9.30'da e, Başkan Jerome Powell çıkacak, basın toplantısı yapacak. ABD Merkez Bankası'nın ki daha önce bunu özel bir program yapmıştık. Fed hakkındaki her şey diye arayıp bulunuz lütfen. Çok diğer yerlerde bulamayacağız. Ek, giriş ve orta düzey hatta belki zannedin üst düzey bilgiler paylaşmıştık. Toplantıları her çeyrekte iki tanedir. Yani yılda sekiz tanedir. Genellikle bu e, aylardaki yani e, işte 3 6 9 12. aylardakiler daha önemlidir. Eskiden sadece bu aylarda basın toplantısı da yapılırdı. Şimdi artık hepsinde yapılıyor. Sözlü yönlendirme arttı. Ara dönem sözlü yönlendirmeleri de var. Onlar nasıl oluyor? Çok fazla Fed üyesi var. Mesela bu Fed üyesilerin, yani FOMC Federal Open Market Committee'nin nasıl belirlendiğine kadar anlatmıştık. Bunlar birçok yerde konuşuyorlar ve piyasayı hazırlıyorlar. Bu arada onlar küçükelik gibi emir kulu değiller. Gerçek özgür fikirlerini söyleyebiliyorlar. Ama son dönemde ortaya çıktılar ki kendilerinin fiyatları etkileyebildikleri birçok ürünü alıp satıyorlarmış da bayağı. Zaten bu bilinen bunun şeydi. Bununla ilgili sınavı yoktu ama bu biraz daha böyle bayağı bir ortaya çıkınca biraz minik skandal oldu. Buna Jerome Powell da dahil. Eminim önceki başkanlarda da dahildir. Amerika'da siyasetçiler bildiğim kadarıyla yani o da filmlerden bildiğim kadarıyla böyle önemli pozisyonlara geldikleri zaman aralarını bir trasta bırakıyorlar. Tarafsız bir fon yönetimine Bırakıyorlar ama buralarda böyle olmuş aktif yönetmişler anlaşılan. Şimdi e, buna rağmen hala bu dört toplantı, yani 3, 6, 9, 12. aydaki toplantılar daha önemli. Niye? Çünkü orada e, FOMC üyelerinin, yani FED üstünde karar verici oy kullanmak olan üyelerin e, geleceğe ilişkin beklentiler oluyor. Buna dot plot diyoruz. Dot plot zaten normalde kullanılan bir şey, noktacıklarla işte zaman e, veya beklentiler skalasına gösterilmesi. İşte ee, işte büyüme beklentisine, gelişik enflasyon beklentisine, işsizlik beklentisine, ilk faiz arttırımı ne zaman olur ve gibi benzeri gibi şeyleri geliciler bunlar oluyor. Buradan da eğilimlerden çözülüyorlar. Hatta bunlar tekrar matematiğe dönüştürülüyor ve buradan çıkarılan olasılık dağılımlarıyla da ne kadar zaman sonra bir faiz arttırımı gelir gelmez gibi şeyler tahmin edebiliyor ve bunun üzerine de burada e, FED e, Funds Rate dediğimiz üzerinde de opsiyonlar var. Trade ediliyor arkadaşlar. Hakikaten Amerika'da bu şeyler, cambazlıklar çok daha fazla. Ee, ama bunları görebilmeniz için Bloomberg terminali, terminal'i kullanmanız lazım, hani bayağı pahalı şeyler. Her yani neyse bu toplantı önemli. Benim de e, genelde meslek hayatımda da FED en iyi tahmin edebildiğim merkez bankası olmuştur. Herkes bunda zorlanır, ben bundayım. Diğerlerini de daha çok böyle e, toslayabiliyorum. E, yani beklentim eğer gerçekleşirse, eğer uzunca süredir yani bir yıla yakın zamanda da böyleydi. E, Eylül ayında e, yani bu ay e, tapering'i yani varlık alımlarının azaltımını programını alacak. Ve bunu bu yıl içerisinde biraz bakar Ekim veya Aralık ayında başlatacak gibi düşünüyorum. E çok zaten keskin beklentiler paylaşmıyorum. Zaten buna da gerek yok. Bu şeyler bir ay iki ay önden gitmesi de belli değişmiyor. E burada önemli olan biraz daha üç ay mı 4 ay mı altı aylık süreçte bunu yapacağı. Çünkü şu anda 80 artı 40 milyar dolar veriyor. 80'i hazine kağıtları, 40'ı da mortgage kağıtları yani bizdeki işte konuta dayalı, ipoteğe dayalı şeyler, vıdı mıktar vardı, vardı ya VDMK, bizde vadımık deniyorlara. Onların dan Bunu acaba 6 ayda 20-20-20 mi azaltacak? 30-30-34 ayda mı? 40-40-40 diyecek mi? Veya bunlar tabii bu kadar muntazam da yapmak zorunda değil ama daha önceki de buna yakın yapmıştı. Bir de her zaman daha fazla mortgage back securities'den yani işte bu konut kredilerine dayalı enstitülmanlardan, tahvillerden daha fazla başlatıyordu. Önceki dönemlerde de bunu aslında biz gidişata göre yaparız derlerdi ama yine tık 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 her ay eksiksiz yapmışlardı. Ben gene öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü tapering dediğimiz varlık alımlarını azaltmak varlıkların miktarını azaltmıyor. Verilme hızını azaltıyor. Yani araçta frene basmıyorsunuz. Sadece ayağınızı biraz gazdan çekmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunun eğer delta varyatından çok daha büyük bir çok şokla karşılaşmazsak pandemi esnasında veya bu işte Çin'deki Evergrande olayı veya ABD piyasalarındaki sürekli hep bir, bir ara e, kırılacağını düşünürüz ama hiç kırılmayan 2009'dan beri kaç yıl olmuş 12 yıldır coşkuyla ilerleyen e, artışta bir sorun olmazsa herhalde bunu normal akışında yapacaklar. Avrupa Merkez Bankası'nın bu hafta toplantısı yok ama onlar da PEP programında Pandemi özel bir genişleme programında Onda bir düşürme e, yapacaklarını konuştular. Rekalibre diye de çok eleştirildi. Bu ABD ile AB Merkez Bankları arasında biraz farklı, var. fark anlatmak gerekiyor. ABD 2019'da zaten çok öncesinde e, bu arttırım, e, pardon piyasaya verirken hatta en baştan başlayayım karışması. Piyasaya bu çok fazla sayıda parayı verirken ABD zamanında bunu durdurmuştu. Ve sonrasında bir kısmını geri çekmişti hatta. Ve faizleri de arttırmaya başlamıştı. 2.25-2.5 bandına kadar da 2019'da inmişti bunlar. Ee, Av Avrupa Merkez Bankası ise buna sürekli devam etti. Pandemiyle birlikte bu normal olan program bir de PEP diye ekstra bir program etti. Şimdi o PEP'te bir değişiklik yapacaktı ama olağan akışa devam edecek diğeri. Japonya Merkez Bankası ise her zaman bunu yapıyor arkadaşlar. Ee, i̇lk başlayan, daha 2000'lerin e başından başlayan işte Kitaplarda bunları anlatmıştık. Secular stagnation, ebedi durgunluk, yakında ABD'de girecek, Avrupa zaten girmek üzere Japonya ilk giren ana büyük ülke ee, içerisinde e, mücadele mücadelede bunları kullanıyordu. Kitapta bunları detaylı anlattık. Lütfen bakınız. Bunun haricinde e, farklı olarak bir de Çin Merkez Bankası var. Bu çok konuşulmuyor. Bunu da ben söylediğim zaman bakın şimdi Evergrande çıktı, popüler oldu konu. Arkadaşlar Çin'de çok aşırı büyük bir Batı e, batık kredi sorunu var. Sadece reel sektörde değil, aynı zamanda lokal e, yerel yönetimlerde de var. Çok ciddi derecede bir var. Biz, şimdi Çin bir taraftan Çin Komünist Partisi ötürü çok merkeziyetçi, diğer taraftan da çok büyük bir coğrafya ve daha dönemli da nüfus olduğu için aslında hiç düşündüğümüz gibi merkeziyetçi değil. Mesela bizim hayalini kurduğumuz Türkiye'deki SGK gibi tek bir büyük ve her yerde, her eyalette geçen bir sosyal güvenlik sistemi bile yok. Çünkü çok büyük bir ülke arkadaşlar düşünsenize Türkiye 84 milyon adamlar 1 milyar 400 milyon bu kadar büyük bir şey. Bir de tarihsel geçmişler var. Ve herkes de Han Çinlisi değil herkes mandarinde konuşmuyor. Orada da bir ciddi kültürel çeşitlikler de var. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çin'de de çok büyük bir parasal genişleme 2007'den beri yapılıyor. M2 para arzı teknik bir konu kitapta anlattık. Şimdi bunu değinmeye çok gerek yok. Bu dönemde 14 yılda 6 katına çıktı Çin'de de. Ee, yani Çin'de de çok ciddi var ve bu sürekli Çin'deki ekonomiyi böyle teklif Ben size uzunca bir zamandır diyordum. Çin mutlaka düşecek. Bu yüksek büyüme trendi tutturamayacak. Ha gene diğer ülkelere göre yüksek büyüyecek. Ama %5'e doğru yavaş yavaş çekilecek. Ve bu çekilme sürecinde de mutlaka kendi krizini ağır bir şekilde yaşayacak. Bakın şu anda ABD bankalarının batmasını pandemi bir kere bile konuşmadık. 2007'de öyle değil, 2008 öyle değil. 2008'de Lehman Brothers battığı gibi Merrill Lynch de fiilen battı. Başka Washington Mutual battı. JP Morgan falan zar zor kurtarıldı edildi. Onlar da en iyisi gösterilenler bile zar zordu. O krizin en iyisi HSBC, JP Morgan'dı. Onlar bile aslında diğerleri batınca otomatik onlar da batıyorlar. Domino taşı. Anlatmaya çalıştığım nokta şu. ABD bankaları çok ciddi yapılandırıldı. Avrupa bankaları o kadar yapamadılar. Onlar az önce bahsettiğim daimi durgunluk içerisinde oldukları için batık kredi problemlerini bir de kamu borçları da olduğu için bu e, Avrupa'da 2010 ve 12'deki iki tane e, Avrupa para bölgesi krizi çıktı. için onlar tam çözemediler. Avrupa, mesela bizim bankalar düşük değerli mesela Avrupa'dakiler de öyle ama Amerika'dakiler toparladılar kendilerini. O dönemde komuş bazı e, şey senatörle temsilciler meclisin üyesinin ismini hatırlayamadım da komüş kuralları tamamen e, yerine getirmediler ama ciddi adımlar da attılar. Çin bunları yapmadı. Ha Çin'de de şu anda başka ciddi düzenlemeler var. Bir kısmına katıldım, bir kısmında uzun vadede pardon, kısa vadede zararlı olacak, uzun vadede yararlı olacağını düşünüyorum. Bir kısmı ise sadece Çin'deki iktidar oyununa dahil olduğu şeyler. E, deme varmaya çalıştığım nokta şu. Çin'de de ciddi bir problem var ve sadece ABD hisse senetleri değil. Çin'de takip etmek gerekiyor. Oradaki piyasanın da değeri büyük büyüklüğü çok fazla ve dünya tedarik zincirinin özellikle imalat sanayindeki artık merkezinde Çin olduğu için de buralara bizelere doğru yayılması doğrudan gelmese bile dolaylı yayılması çok mümkün. Hatırlarsanız pandemi şoku da öyle olmuştu. Çin'den Avrupa'ya ilk İtalya'ya gelmiş oradan bize gelmişti. Ee, yani çünkü bizim Çinli olan aslında ticaretinde çok da Çinli olduğu için e, o kadar etkilemiyor. Ee, dolayısıyla bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Gelelim bizim Merkez Bankası'na. Bizim Merkez Bankası, e, yani tabii Barış Soydan'ın güzel bir yazısı var T24'te. Şahap Kavcıoğlu'nun yeterince İngilizce konuşamadı ve bu yüzden de bazı yatırımcılarla görüşemediği, Buna Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok kızdı ve e, Şahap Kavcıoğlu suyunun ısındığını gördüğü için de e, hemen adalıcılı bir faiz indirimi yapayım ama nasıl yapayım? İşte üfe çok yukarıda defaatle burada size programları anlattık. Şu andaki enflasyon ana nedeni Türk lirasının değer kaybı değil, küresel emtia ve navlun fiyatlarıdır. Bize bağlı değildir. Çat diye bir yanda da düşebilir ama genelde öyle çat diye düşler olmuyor. Ama demir cevherinde oldu bu arada yarı fiyatı indi. Tabi bunun arkasında başka nedenler var ama onu bir kenara bırakıyorum. Diyeceğim nokta şu, dolayısıyla bize bağlı değil, düşmez orası buralarda zor düşer. Avrupa'da doğalgaz fiyatları çok yukarıda. Bakın iki ay önce de yazmıştım, defa söyledim. Son 20 yılın en zor iktisadi kışı geliyor. Isınamayacağız. kömür fiyatları dünyada 3 kata çıktı doğal fiyatları çok yukarıda. Çok ciddi sorunlar var. Barınma sorunları zaten biliyoruz. Geçtiğimiz yılki sapkın emlak e, kredisi politikasından sonra altını çiziyorum sapkın. E bu yıl onun duble duble kira zammı geldi. Çünkü konut fiyatı o kadar yukarı çıktı ki kiralar çok aşağıda kaldı. Şimdi onun bedelini çekiyoruz. Yıllarca aman Allah'ım e, ya bu kadar çiftçiye hiçbir e, destek vermeyin diye diye derviş döneminde ve o dönemde onları çok savunan desteklere, bu arada destekler verimsiz veriliyor. Onlara benim itirazım yok. Düzgün denetlensin, üretime dayalı olsun, bir planlama olsun. Biliyorsunuz benim için en önemli şey planlama, planlama, planlama. Evde bir de her şey plandır. Plansız hiçbir şey başarıya ulaşmaz. Tesadüf durumda. Ama o kadar çok ihmal edildi ki tarım sektörü dışarıdan her şey işte ki mercimek ile Kanada'dan geliyor. O hale geldik. Ama tam o yüzden de dünyanın en kapitalist ülkeleri Avrupa'da dünyanın en yüksek subvansiyonlarını veriyorlardı. Bunları bize verdirtmediler ama yok arkadaşlar 2001'de Türkiye iktidarı falan filan. Hakikaten haklarını verelim. Çok zor koşullarda iş yaptı. Başarılı işler de olur. Bazen acı açı değil. hakikaten de yapmak lazım. Kolay değil. Neoliberalizmin en güzel günlerinde, en güçlü günlerinde, en zenginleri bedel ödetmek kolay değildi ama işte o günler bu günlerin temellerini attı. O yüzden işte tarımsal e, üretimde çok ciddi sorun var. Bir de kuraklıkla denk gelince, bir de AKP'nin kendi başarısızlığının yol açtığı bereketsizlere geldiği zaman durum çok daha kötüye gidiyor. Özetle bütün bunlardan dolayı enflasyona kalıcı düşüş mümkün değildi. Bu yüzden de Şahap Kavcıoğlu çekirdek üfeden bahsetti. Dün Ali Hakan Kara Hoca'nın çok güzel bir yazısı vardı. Çünkü ben de çekirdek denileceği zaman enflasyon eskiden tek bir çekirdek var. Çok eskiden o kullanılırdı. Şimdi çok bir sürü var. B var, C var, D var, E var. E, bu yüzden de hangisinden bahsedecek? Muhtemelen 16,5 oranında olan yani bir faiz indirimine tek imkan tanıyan kullanmayı tercih edecekler. Ve bundan da e, e, istifade ederek eğer FED çok sert bir politika açıklamazsa bu akşam yarın bir faiz indirimi yolunda deneyecekler. Ben hala o kadar emin değilim. Çünkü FED'den emin değilim. FED biraz sert kaçar, Şahin kaçarsa bizimkiler de biraz tırsabilirler. Bir ay daha bekleyebilirler diye düşünüyorum. Aslında ÜFED'e yeni bir panik yaşamazsak, yeni bir atak yaşamazsak Kasım ayında bir 50 bas puanlık indirim olacak yeri vardı. Aslında hiç yok da. Hani illa istiyorlar ya yani öyle normalde faiz dediğiniz gıtı gıtı, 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 gıtı hesaplanacak şeyler değil. Yani normalde yüzde bir düzenlik ülkelerde öyle de bizde değil. Yüzde ha on sekiz ha on sekiz ha on sekiz Ama işte öyle olmuyor biliyorsunuz işte siyasi iradenin yukarıdan talimatı olduğu için biz de gerçekçi tahminler yapmaya çalışıyoruz. En azından 50 bas puanı Kasım'da indirebilirdi. Aralıkta bir 50 daha indirebilirdi. Ama sanıyorum en geç Ekim bir ihtimalle yarın bu başlayacak. Dediğim gibi burada asıl belirleyici FED yani çok öte çıktı Aa, ben 100 dedim 100 çık, eldirmeli çıktı diye Konuşanları çok dikkate almayın. Bence daha merkez bankası kendine bilmiyor şu akşam FED geçecek ondan sonra görecekler. Bakalım yarın bir diyelim ki bu gece bir karar açıklandı. Euro dolar 1.13 kolay mı canım faiz indirmek yarın? Yani mümkün değil ama yani işte onu demek istiyorum böyle çok ahkam kesenler var bunları çok aldırıyorsun aldırmayın demek istiyorum. Ee, özetle e, ama Türkiye'de gevşeme süreci başladı ama bu büyük çoklarda yol açacağını zannetmiyorum. Çünkü ölçülü yapacaklar. Ölçülü yapacaklar nereden görüyoruz? Daha önce Naci Abal'ın üstlendiği rolü şu anda Lütfü Elvan yapmaya çalışıyor. Mesela çok ciddi şekilde bu e, tüketici kredileri ve kredi kart harcamalarının e, kontrol altında tutulmasını yani piyasadaki e, TL TL likiditenin artmasını şeyin miktarı artarsa ne olur? Fiyatı düşer. Yani Türk lirasının fiyatı düşer. Ne olur? Döviz kurulu yukarı gider. Bunu et, e, kontrol altına alabilmek için de burada Lütfü Elvan'ın ciddi olduğu söyleniyor. Abartılıyor mu bilmiyorum. Bize Kulislerden sağdan soldan duyduklarımız bunlar. Zaten sağdan soldan düğümü geçelim. Ciddi, ciddi kredi tüketici kredilerini durdurmak için bir açıklamalarda da bulundular. Böyle bir durumda var. Şimdi bunların hepsini bir araya koyduğumuz zaman muhtemelen FED bu konuya ilişkin takvimini takvimli olmasa bile programına çok net bir şekilde aldığını açıklayacak. Merkez Bankası bu toplantıda veya bir sonraki toplantıda 50 en fazla 100 bas puanlık yapacak. Benim tahminim koklaya koklaya gitmesi. Bunların hayali 12 toplantı 50 yapıp 6 puanı indirip işte 6, bir e, yıl sonra enflasyon 12 yenecek. Biz de 13 vereceğiz. Aa real faiz veriyoruz. Amaçların bu olduğunu düşünüyorum. Küçük küçük 50 50 50, gidecekler. Piyasa çok sarsılsa duracaklar gibi. Ha evdeki hesap çarşı uyacak mı uymayacak. O ayrı bir şey ama kafalarındakini şu an için bu olduğunu tahmin ediyorum. Böyle bir durum var ve asıl derdimiz bizim dolar kuru veya faizler şu anda olmasın. Az önce de bahsetmiştim. Çok ciddi bir gıda, barınma ve e, ısınma problemimiz olacak. Bunu çok önceden de söylemiştim e, ve çok büyük sorunları olacak. Bence buralara odaklanmak gerekiyor. Önümüzdeki hafta bu konularda net açıklamalar olduktan sonra daha fazla bilgiyle değerlendirme yapacağız. Şimdilik bu kadar e, ama şimdi başka bir şey daha konuşacağız demiştik. Bir de ben sizlere bir feedback vermek istiyorum arkadaşlar. Yüz program olmuş. E, siz tabii bu programı ne kadar memnunsunuzdur, değilsiniz bilemiyorum. E, görece izleniyor. Bence oldukça düşük bir izlenme oranı ama onu çok başı, tek başına kafaya takmıyor. Çünkü e, birinci amacım çok fazla izleyici bulmak değil. Öyle olsa her gün her başlığımız dolar 10 lira olacak, 20 lira olacak ve bunu arkası bilmeyecek ekonomi bilgisi, ne piyasa bilgisi ne akademi bilgisi olmayan insanları attı başlığı Biz de burada küçük şovlar yapardık. E, bunları yapmadık. Çünkü amacım bu değildi. Arkadaşlar e, bir şey bilmenizi istiyorum ki bu şahsım adına konuşacağım. Ama medya Medyascope'daki çok muhtemelen bütün konuklar için de geçerlidir. E, bizler ailemizi buradan kazandıklarımıza geçindirmiyoruz. Zaten geçindirilebilecek bir gelirde gelir de yok. Dolayısıyla bunlar tam e, toplumdaki bir bilgiyi, birikimini arttırmak. Bunlar bize ekstra bir popülerlik de katmıyor. Diğer yazılarımız için de aynı şey geçerli. Hiçbir şeyi küçümsemiyorum ama biraz da bunu bilmenizi istiyorum. Bu yayınların hepsi toplumun kendisini geliştirmesi için oluyor. Ve ben bu yayınlara başlarken çok daha idealist duygularla başlamıştım. Yani böyle sürekli dolar ne olacak, altın ne olacak, şu olacak, ne olacak da değil. Tam tersi biraz hem size biraz balık tutmayı göstermek hem de aynı zamanda bu işlerin Türkiye'de hiç konuşulmayan sosyal kısmından anlatmak. Ama şu ana kadar vermiş olduğum, yapmış olduğum yayınlarda bunun karşını bulduğumu düşünmüyorum. Ve bunu da sizin halinize bir eksi olarak yazılmasını istiyorum çok daha kaliteli konular konuşabilecek. Sadece sosyal konular da değil. Mesela Evergrande ile ilgili ben birçok arkadaşımla veya yazışmalarla çok ciddi şeyler konuşuyorum. Ama burada konuşmuyorum. Çünkü dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Sadece izlediğiniz yayınlar hep dolar ne olacak, ne olacak. Sorular da böyle oluyor. Geliyor bana sürekli Twitter'dan, özelden geliyor, alttan geliyor, şundan geliyor, bundan geliyor. Çünkü hepiniz kafayı şuna takmışsınız. bir, tabii ki uzunca bir süre fakirleştiniz. E, geçikmeli olarak bu krizin geleceğini gördünüz ki beni ta 2017'den beri, yani 4 yıldır takip edenler benim o dönemden beri krizin 2018'de başlayacağını ve 6 ila 10 yıl süreceğini, 3 aşaması olacağını söylediğimi de bileceklerdir, hatırlayacaklardır ve bunun bir değil iki hükümet götüreceğini, ilkin Erdoğan hükümeti olacağını, ikincisi daha bilmediğimizi ben de bilmiyorum hala bir sonraki hükümeti olacağını söylediğimi de biliyorlardır. Şimdi burada vurgulamaya çalıştığım nokta şu, bir istiyoruz ki daha ilgi çekici konuları konuşalım. Bunları konuşmayalım. Ama siz de diyorsunuz ki işte biz o krizin başlangıcı zamanında göremedik. Zamanında dolara yatırım yapmamız için çok zarar gördük. Zaten enflasyon olanın üstünde bizim tek isteğimiz bu programları izlerken ki biraz daha finansal bilgi alıp yatırım yap. İyi de arkadaşlar sizin aranızda çok parası olan insan olma ihtimali çok az. Çünkü Türkiye'de o kadar çok parası olan insan yok. O da gelecekte de medyaskop izleyecek de buradaki bir tane yayından da yatırım kararı alacak. Yani birçoğunuzun aslında birikimleri 3 bin, 5 bin, 10 bin dolar. Bu paralarla siz düşükten alıp yukarıdan almanız yani işte geçenlerde 8.30'a indi. Diyelim ki haftaya da 8.80'e çıktı. Satmanız da çok bir şey değişmeyecek. Kaldıraçlı yapmanıza da, da değişmiş. Asıl buradaki amaç sizin ekonomideki olayları okuyabilmeniz. Toplumun ne kadar etkilenme. Mesela büyüdük diyoruz. Niye o büyüme aşağılara damlamıyor? Neden? Hadi Türkiye'de bütün sorunları Erdoğan atıyoruz. Erdoğan gittiği zaman Bardon, ee, Erdoğan olmadığı ülkelerde o zaman niye sorun var? Niye Çin, Fransa'da sarı yelekliler var? Niye her yıl Çin çok büyüyor da Çin'de başka huzursuzluklar var ülke içerisinde? Bu kadar güçlü büyüyen ülke niye gönüllü bir şekilde katılmıyor? Bunları hiç düşünüyor musunuz? Bunları düşünmemiz lazım. Bunları konuşmamız lazım. Ama bunların yazılarında ve programlarında yeterince ilgi görmediğini düşünüyorum. Şahsım yönelik değil. Başkaları da bunu yaptığı zaman söylüyor. Onlar da diyorlar. Mesela genç işsizlik konuşuyoruz diyoruz. En az izleniyor diyorlar. E haklılar. Yani dolayısıyla bu yayınların amacının sizlere para kazandırmak olmadığını biz burada Bloomberg HD yayını yapmıyoruz o kanalda bunlar var çok da güzel yapıyorlar ee, bu kanalın amacı başka toplumda e, ifade edilmeyen görüşlere aracılık sağlamak. Dolayısıyla e, bence bir kere daha sizin bu kanalı ve benim yazılarımı kullanma amacınız ve sosyal medyamı düşünmenizi istiyorum. E, buna bir şekilde beni eğer yanlış anlamış da olabilirsiniz. Yani hiç de izlemeyebilirsiniz. Bunlar sizin takdirinizdir. Daha çok izleyin, en çok sizden en çok ben izleneceğim deyip de bir şey demiyorum. Amaç da bu değil. Dediğim gibi eğer öyle olsaydı bir YouTube kanalı kurardım. Bu işi ticarete dönüştürmek istedim. Ki bununla ilgili de hem ticari olarak da çok teklif geldi. Hem de çok da e, tavsiye de geldi. Ama benim amacım bu değil. Daha çok kişiye bu sosyal olayları veya işin perde arkasını anlatmak, daha derinlikli sohbetleri yap. Kitapta da bu yüzden bildiğiniz üzere kitabımda tüm telifi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği. Kaç kişi bunları yapıyor arkadaşlar? Hani harika davranışlar diye övünmek derde değilim ama amacımın ne olduğunu yani bir popülerite veya bir para veya e, işte en çok ben bildim demek kişisel tatmin olmadığını anlamanızı istiyorum. Bunu bana biraz göstermeniz lazım. Bunu gösterebildiğiniz ölçüde bu yayınların sürekli olacak ve bu yayınların içeriği kapsamı genişleyecek. Diğer türlü bizde sadece piyasalara, sığ konulara odaklanan, zaten az çok her yerden okuduğunuz, duyduğunuz şeyleri anlatmak zorunda kalacağız. Çünkü bu şeyler iki taraflı arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. 100. program, 99 programda söylemedim. 2 yıl oldu, içimde tuttu ama e, hep de böyle tuttum. Sizden hep beklerim ki daha fazla destek gelsin. Ama gelmiyor. O zaman da ben de bir oturup tekrardan düşünüp bunları e, size anlatmayı ihtiyacı hissettim. Ha, içinizde hakikaten düzenli olarak izleyen, paylaşımlarda bulunan, sağ olsun bana sürekli sosyal medyada destek olan arkadaşlarımız da var. Onlara da teşekkür ederim ama biz bu grubun genelinden bahsediyoruz. Bence bu yayınlar daha farklı, daha kaliteli olmalı ama o kaliteyi de arzu eden bir kitle de bulunmalı diyorum. Ee, bu haftalık da bu kadar. Daliye dedik, 100. programı tamamladık. Önümüzdeki hafta para politikalarına ilişkin daha çok konuşacağımız şeyler olacak. Daha o sizin sevdiğiniz heyecanlı konularla ilgili daha fazla elimizde argüman olacak. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.